Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben iyiyim. Yani iyi olmaya çalışıyorum en azından. Bugün American Truck Simulator oynayacağız. Bayağıdır da oynamıyorduk yani. Bu hastalıklı domuz gribiydi vesaireydi işte. 2-3 tane FPS oyunu paylaştım. Ücretsiz, güzel, hoşuma gitti. Devam edeceğim. Ondan sonra Euro Truck oynayacağım birazcık. Ondan sonra bir tane oyun var. Onu deneyeceğim. Şimdi adı aklıma gelmedi. O da hoşuma gitti. Onu da deneyeceğim. Farming Simulator var ya, onu yükledim. Buradan sütümüzü alalım. İçelim, süt iyidir. İyidir abi. İçtik. Artık yola çıkmanın zamanı geldi. Şimdi debriyajımıza basalım. Zaten arabamız çalışır vaziyette. Birinci vitese atalım. Sonra uzun zamandır da araba sürmüyordum. Yani en azından manuel olarak araba sürmüyordum. Şimdi bu Euro Truck'ın ayarlarını hep sıfırladım. Ama umarım beni görür. Arkadan gelen gördü. Üçüncü vitese atalım. Tabi bu takviyeli olduğu için 5. vitese atıyor. Direkt 5-5 yapıyor yani onu. Böyle 7 yapıyor. Hemen buradan dönelim abi. Tren mi geçiyor? Tın tın tın. Trenle işimiz yok zaten. Şimdi biz bu yolumuzda gidelim. Ya bakın, süt içiyorum, mideme iyi geliyor benim. Süt. O yüzden süt içiyorum. Bir de rejime başladım.
Evet, bunlar hep acemilik şeyleri arkadaşlar. Yani acemilik olduğu için bunları mazur görün bu harekette. Neyse. Rejime başladım. Kilo vermek istiyorum. Bakalım. İnşallah kilo verirsek iyi olacak. Bu yaz mevsiminde de malumunuz karpuz mevsimi. Karpuz da çok güzel yani, en sevdiğim meyvelerden bir tanesi. Karpuzda da çok şeker var biliyorsunuz. Yani karpuz, ekmeksiz karpuz yiyorum. Şekerini de artık pek düşünmüyorum ya. Karpuz, ekmeksiz karpuz peynir yiyorum. Buradan hemen dönelim. Aa, oraya şey veriyormuş. Şimdi biraz sonra yeşil döner. Kırmızıya verdi. Macera dolu Amerika. Macera dolu Amerika'da işte biz sadece oyunlarda gidebiliyoruz Amerika'ya. Ama ben Amerika falan hayran da değilim arkadaşlar. Yani ben benim daha memleketimi daha çok seviyorum ya. Benim memleketimde bence gidecek çok yer var daha. Ne? Yaşanılacak memleket bence Türkiye. Ama tabii ki malumunuz bu küresel kriz, Türkiye'nin ekonomisi oldukça kötü durumda yani aslında. Aslında bu kötü durum farklı açılardan bakıldığında, aslında bizim aslında varoluş, yani varoluşun artık var olmaya çalışıyoruz ya. Dünyada bence var olmaya çalışıyoruz. Ben farklı bir bakış açısıyla bakıyorum. Hani isterseniz hükümet destekli düşünüyor deyin vesaire deyin. Ama ben yani açıkçası milliyetçi bir insanım yani. Milliyetçi bir insan olduğum için Milliyetçi bir insan olduğum için şey yapmıyorum. Dur bakalım, burada şeye çıktı. Lan dışarı çıktı. Bence varoluş şeyi yapıyor, yaşıyoruz yani. Bu doların, euronun çıkması tamamen biz bu mevcut hükümetin çıkardığı işte araba olsun işte vesaire silahlar olsun, milli sanayi teknolojilerimiz olsun vesaire olsun. Bence bunu dış güçler bizim yapmamızı istemediği için bu şekilde bizi frenlemeye çalışıyorlar. Ha, ben mevcut hükümetin yerinde olsam yani ekonomiye de şey yapardım. Ekonomiye de birazcık ilgilenirdim. Yani ekonomi derken üretimle alakalı, yani tarımcılık, ziraat vesaire bu işleri de bir el atardım yani olsaydım. Yani atarlar diye umut ediyorum. Atarlar diye umut ediyorum arkadaşlar. Buradan bu işi alalım. Şimdi zaten aldık, işi aldık. İşi alacağız. Şuradan girelim, şunu alalım. Yani diyeceğim o arkadaşlar. Yani eğer ki şeye de bir ziraat olayına da bir girersek, ondan sonra bir bu ya, yani bir hal yasasıdır vesairedir, bu işlere bir dalarsak zaten bence ülkenin kendi kendine düzelir. Yani dolara da bakmaz bu işler arkadaşlar. Çünkü ülkede Amerika destekleyecek, yani Amerika'yı vesaire bu tarz batılı güçleri diyelim daha doğrusu destekleyecek çok şeyler var. Bu ülkede yaşayan hainler var yani.
Kimse vatan millet Sakarya demiyor. Yani herkes cebine girenin peşinde. Ya arkadaşlar şöyle düşünelim. Herkes kendi kapısının önünü temizlese, herkes kendi kapısının önünü süpürse, temizlese, sizce ortada pislik kalır mı? Temizlese yani. Kalır mı? Kalmaz. Kalmaz. Tabii ki öncelikle millet olarak da değişmemiz lazım bu tarz şeyler için. <clears throat> Geçen dün de ormana gittim. Böyle bir trening yürüyüşü yapayım vesaire. Abi parmağımı, yani malum o parmağımı, şu parmağımı, orta parmağımı bir sinek ısırdı. Artık ne ısırdıysa onu da bilmiyorum da. Felaket kaşınıyor ya. İnanılmaz kaşınıyor. 9 vites atar da. Şu haritadaki alınmayan Meksiko'ydu vesairedir. Onların hepsini alacağım arkadaşlar. Çok yakında. Merak etmeyin. Ben de sizin gibi malumunuz asgari ücretli değilim ama asgari ücret zammı oranında biz de artık işçi sınıfı olarak zam bekliyoruz yani. Eğer ki asgari ücret oranında zam yapılırsa oyunumuzu birazcık daha geliştireceğiz. Ya bu oyunu Euro Truck'ta internetten oynuyorum. İnternetten oynayayım dedim. Abi bu sefer de trafik yok. Yani trafik yoksa tamam yapay zeka ama yani yapay zeka da olmasa bu oyun oynanmaz. Dümdüz bir bomboş yol. <clears throat> Hiçbir esprisi yok yani arkadaşlar. Hani böyle çok trafik olsa ya da arkadaşlarınla oynayacağın bu oyunu böyle dolu dolu gireceksin, 100 kişi yapacaksın serverda. Ama öyle bir arkadaş ortamı da yok yani. 100 kişi tır oyunu oynayacak arkadaş ortamı yok. Herkes tır oyunu sevmez yani. Bunu da şey yapmıyorum.
Kimseyi zorlayamayız arkadaşlar. Ya benim arkadaşlarıma gelecek olursak ya benim arkadaşlarım abi PUBG Mobile'den başka bir şey bilmiyorlar. Yani gelin şu oyunu oynayalım falan açık değiller yani. Sadece PUBG Mobile. O yüzden <clears throat> böyle farklı oyunlar oynayacak arkadaşlar arıyorum. Umarım da bulacağım yani. Denk geliriz elbet. Bir yerlerde denk geliriz. Şimdi şey de yükledim. Battlefield 1 indirdim. Uzun zamandır oynamıyordum. Onda da inanılmaz hile vardı. Ya dedim bu oyunda ya da başka bir oyunda, hangi oyunda hile yok ki yani dedim. Onu da indirdim. Onu da oynuyorum. Onlarla videolar gelecek yani. Hatta bir tanesini attım. Bundan önceki yani şu an siz onu izlemiş olmanız lazım. Sonra bu gelecek arkadan. Battlefield 1'i de oynayacağım. Bende hepsi var. 4 Hardline işte 5 vesaire. Hepsi var bende. Hepsini oynayacağım sıra sıra. Şey de yeni bir güncelleme almış. Onu da merak ettim. Squad diye bir oyun var. Onu da biliyorsunuz. FPS oyunları bilir yani şeyleri. FPS oyunu değil, tam da askeri simülasyon oyunu o. FPS oyunu değil. Onu oynayacağım tek başıma. Çünkü onda da malumunuz benim başta da lafın başında da söylediğim gibi arkadaşlarım PUBG Mobile şeyleri oldukları için PUBG Mobile oynuyorlar. Umarım bu sevdadan uyanırlar. <laughs> Ay. Böyle hayatta kalma oyunları var. O hayatta kalmalı oyunlarından bunları aldırsam canlı yayın yapmak istiyordum ama canlı yayın olmadı ya. Canlı yayını tır videosu canlı yayın gider mi hiç bilmiyorum. Zaten abone sayımız az. Canlı yayın izleme oranı da çok düşük olacağı için şu anlık canlı yayın düşünmüyorum. Yani videolar biraz gelişse, biraz izlenme oranları artsa canlı yayınlara başlayacağım ama onu birazcık daha süre var yani. Onu bekleyeceğiz. Birazcık daha zaman var.
Ama tır oyunlarında aşırı keyif alıyorum. Yani bilmiyorum neden. Birazcık da çenem düşüyor galiba. Konudan konuya atlıyorum. Kusura bakmayın eğer şey yaptıysam. Ama arkadaşlar beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya zaten abone olmak ücretsiz arkadaşlar ya. Ne olabilir ki? Ol gitsin yani. Bildirimleri açarsan benim videolarımdan, yeni videolarımdan haberdar olursun. Açmazsan zaten açmamış olursun yani. Bildirimlerin 1000 tane kanala abone olsan senin değişmez yani, fark etmez. Zaten biz de yani düzgün insanlar olduğumuza inanıyorum yani. Mesela videolarımda benim küfür vesaire bulamazsınız. Çünkü küfür etmeyi sevmeyen bir insanım. Arkadaşlarım mesela oyunlarda küfür ediyor. İnanın videoları hiç şey yapmıyorum bile, eklemiyorum bile. Yani onlarla PUBG Mobile oynuyorum mesela. Küfür ediyorlar. Küfür ettikleri için o videoları yayınlamıyorum. Yani o yüzden yayınlamıyorum. Yayınlamadığım için de onlar kalıyor arkadaşlar. Yani küfür sevmiyorum. YouTube'da küfüre karşı olan bir insanım. YouTube olsun vesaire ya. Dünya üzerinde küfür etmeyin arkadaşlar. Küfür zaten nedir ki ya? Basitliktir yani. Buraya hemen geçelim. Basit insanlar küfür eder. O yüzden tırla geçtim çünkü hızımı almıştım arkadaşlar. Sinyal de vermeden daldık sağ tarafa. Hiç önemli değil. Zaten yollar boş. Bizim memlekette de yani şu gerçek hayatta arkadaş sağa geçeceksin. Sinyal vereceksin. Adam arkadan geliyor. Senin sinyal verdiğini görüyor. Daha çok gaza basıyor. Yani geçme diyor yani. Sağa geçme ya da sola geçme. Daha çok gaza basıyor. Sinyal vermesen de aniden geçsen de ulan sövüyorlar. O yüzden ben hiç sinyal vermiyorum arkadaşlar. Yani sinyal veriyorum da işime geldiği zaman veriyorum. Ama yani inanılmaz değişik kötü davranışlar yani bunlar. Benim yaptığım da yanlış, onların yaptığı daha yanlış. Yani ver gitsin işte yani şeyi. Sinyal ver. Ya bir geriden gitsen ya da ile iki geriden gitsen ne olacak yani trafikte.
Durmadan şerit değiştirenlere de tilt oluyorum. Ya arkadaş, şerit değiştirmene gerek yok ki yani. Bence gerek yok. Zaten gideceğin adrese aynı saatte gideceksin. E5 yoğunluğu aynı. O yoğunluk değişmiyor yani. Ortadan da gitsen, soldan da gitsen, en sağdan da gitsen yine gideceğin yere aynı dakikada gidiyorsun. Denendi, onaylanmış bir tecrübe edilmiş bir şey bu arkadaşlar. Oynasa oynasa bir dakika oynar. O bol bol şehir tıraşlayan arkadaşlara sesleniyorum yani. Bir dakika oynar. Evet arkadaşlar. Videomuzun yavaş yavaş sonuna yaklaşırken sizleri bu güzel videoyla ve bundan sonraki gelecek güzel videolarla tek başınıza bırakıyorum. Arkadaş, ne oluyor arkadaşlar? Gelin mi gönderiyorlar? Ne yapıyorlar? Ha, trenmiş. Sinyalimizi verelim de burası Amerika malum. Trafik cezaları şey gibi, kol gibi gelebilir. Hadi oğlum. Birinci vitese attım, bak seni bekliyorum. Orada istop etmeseydim yani çok kötü şeyler olabilirdi. Olmazdı yani, bana yakışmaz. İlla ki stop etmem lazım. Bu ne, TOG mu? TOG değil ama bu Mitsubishi Evo galiba. UPS kargoya bak. Oyunda UPS kargo var ya. Allah Allah. Acaba reklam mı aldı bunlar? Böyle görmezdim çünkü. Enteresan. Neymiş burası, kitapçı mıymış?
Evet, Amerika'da çok tren taşımacılığı çok yaygın var. Yani bence de zaten böyle olması gerekiyor. Çünkü abi Amerika'da Kaliforniya'dan geçen 3 kilometre uzunluğunda abi trenler var ya. İnanılmaz değil mi ya? Duyunca çok şaşırmıştım. Bugün de sizi çok gereksiz bilgilere boğdum ya. Kusura bakmayın bana. Hı. Ben şey dedim, videonun sonuna geldik falan dedim ama vallahi video daha varmış ya. Baksana abi, yarım saat 40 dakikalık yer var. 40 dakikayı 10 dakikada geçsek 10 dakika daha yol var ya. 55'miş sınır. Öyle yazıyor. Fakat geyik çıkabilir. Bu tabelayı İstanbul'da Belgrad Ormanı'nda da görebilirsiniz arkadaşlar. Çok görmek isteyen varsa Belgrad Ormanı'na gitsin. Orada da var bu tabela. Buralarda yavaş gidelim ya. Karşıdan araba gelir falan. Yani maazallah, Allahu Ekber, Bismillah. Şeye bakıyordum ya. Kayıt ekranına bakıyordum. Orada böyle bir gittik yani. Arabayı gidelim bir balans yaptıralım ya. Çok titriyor. Baksana şey. Direksiyon zangır zangır titriyor ya. Şimdi siz pek kameradan göremiyorsunuz ama hakikaten şu an direksiyon zıngır zıngır titriyor. Evet. Şimdi işte arkadaşlar gerçekten bir bitiriş şeyine geldik. Ama bitiriş konuşmasını daha önceden yaptığım için herhangi bir bitiriş konuşması yapmayacağım. Sadece şunu belirteyim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Videoları beğenmeniz benim için gayet mantıklı olacak söyleyeceğim bu şey. Videoları ne kadar çok beğenirsiniz o kadar daha çok kitlelere ulaşırız. Yani başka insanlara da ulaşırız. Başka insanlar da bizden haberdar olurlar. Yorum yaparsanız, beğenirseniz sürekli bir şey olur yani. Simulasyon olur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Eğer herkese beğenen arkadaşlara, umarım bu tatlı dili hani tatlı dili yılanı deliğinden çıkarır derler ya. Yani umarım size şey olmuştur. Buradan bir 15 TP kazanalım ya. 15 TP çünkü az buz değil. Güzel yani. Hiç kazanmamaktan iyidir. Gidelim oraya. Zaten de kolay bir şey gideceğiz. Biraz daha gideceğiz. Biraz daha, biraz daha. Sonra döneceğiz. Şöyle şöyle bakalım. Niye olmadı? Niye olmadı abi? Biraz daha gidecek. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet iyi bir yaptık yani. Bundan iyisi Şam'da kayısı arkadaşlar. Dorsemizi bırakalım. Burada bitirelim. Allah'a emanet olun.